Merhaba, Soğuk Savaş'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün Can Sungur'la beraberiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bayağı bir hazırlıklı gelmişsin.
Dedemin şaka kitabıyla geldim.
O zaman başlayalım.
Gülersen kaybedersin. Çok kırmızıyız.
Çok. Perdeler merdeler falan her şey kırmızı.
<laughs> Evet, bir de arkası da kırmızı.
İnşallah birisi filtre atmaz üstümüze.
<laughs> İnşallah. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
İyi abi, ne olsun işte. Bölüm çekiyoruz bir tane daha. Yedi kaç oldu bilmiyorum artık.
Özledik be, ne yapıyorsunuz görmeyeli?
Evet ya, bayağı bir... <laughs> Buralardayız işte, aynı. Sorular soruluyor, gülüyoruz.
Güzel.
<laughs> Evet.
Dün soru yazmaya oturdum. Aklıma uzun bir süre hiç iyi şaka gelmedi. Sonra şöyle oldum. Niye iyi şaka yapıyorum ki ben?
Konsept zaten. Evet, konsept zaten.
Sonra çok rahatladım. O yüzden bugün yazdığıma çok utandığım şakalarım var sana.
Evet, o zaman yardır abi. Konuk başlar.
Birincisinin tadına bakmak ister misin?
Tabii ki.
Tamam. Zamanla dilimize de geçen bir söylem. Bu şehirden çıkmıştır. Yan bastığımız anda tadımızın kaçtığı o PlayStation Hits şehri hangisidir?
Hangisidir?
Yharnam. Yharnam'a yan basmak diye geçti dilimize.
Yharnam çok tehlikeli bir kelime zaten.
Selam.
Selam.
Bloodborne şakasıyla başlaman çok kalbimi çaldı bu arada. <laughs> Sen bu stüdyoya ilk defa geliyorsun değil mi?
Evet evet. Bu bugüne kadar gördüğüm üçüncü stüdyonuz.
Evet, evet. Nasıl olmuş mu?
İyi yani.
Diğerlerine göre?
Bir tanesi çok soğuktu, o neydi ya?
Evet, o çok kötüydü ya.
Bu iyi. Soğuk Savaşı çok soğuk bir stüdyoda yapıyorlardı arkadaşlar bir ara. Yani böyle nefesimizin buharı çıkmalıydı bir ara. Onun çok iyi yerdeyiz şu anda yani.
Evet ya. En azından sıcak.
Ben güldüm sayılıyor mu diyor ya. Böyle bir şey var mı gerçekten?
<laughs> Şu an bu ortamda ya en son sorulacak yer.
Biraz ciddiyet lütfen. yüz Fortnite oyuncusunu bir adaya atmışlar.
Hemen mi?
Kim kazanır?
Kim kazanır?
İnsanlık kazanır.
<laughs> Abi çok çok hızlı oldu ya, yazıklar olsun.
Rahatlamak isteyen gençlerin uğrak yeri neresidir?
Neresidir?
Opera.
Kendi V P N'i var diye. <laughs> Tamam, komik, ben kalkıyorum. Saygımdan kalk.
Sadece kadınların konuşabildiği, erkeklere hiç söz hakkı verilmeyen o platform hangisidir?
Hangisidir?
Instagram ötekiler kutusu. Oh. Spider-Man şehirde savrularak gezemiyor. I T ekipleri çözüm arıyor. Sıkıntı nedir?
Nedir?
Ağ bağlantısı kurulamıyor.
Hadi bakalım.
H P Lovecraft oyunlarını nasıl alır?
Nasıl?
Ctulhu.
Daha geek biri olsaydı burada yarılmıştı.
Ramazana özel Mortal Kombat hareketi nedir?
Ben geliyorum, bekleyin. Nedir?
Cecelity.
Abi hoş geldin.
Hoş geldin. Sağ ol abi. Sen de hoş geldin.
Bu üçlünün arasında bir senden korkuyorum.
Yok bu sefer yok. Bu sefer yok. Ya da var mı?
Base kırk ikinin Karadenizli üyesi hangisidir?
Berk.
Buğra of Laz. Spider-Man'siz Venom filmi çeken firmanın şarkısı nedir?
Nedir?
Venom'la oynama, söyledim sana karnıcı zorlama, uğurlar olsun. İnsanları yalan umutlar ile kandırmak için kurulan ve insanların da sevgiyle besledikleri bu zalim düzenin ismi nedir?
Eski sevgili.
Nedir?
E üç.
Oo.
Yumuşacık kalbi, hassas dokunuşları ile dosta kıymet, düşmana korku veren çift emici uzay kahramanı kimdir?
Kimdir?
Han Solo. Cin olmadan adam çarpmaya çalışan uzay kahramanı kimdir?
Kimdir?
Ham Solo.
Bu böyle bir şey herhalde artık.
I can do this all day.
Üçleme. Üçleme yani.
Evet ama kendi ismi. Tek başına webcam show yapan seksi uzay kahramanı kimdir?
Kimdir?
Cam Solo.
Yani bir bu böyle devam ederse zaten daha beter güleceksin. Bir de Cam Sungur vardır.
Vay bayağı iyi.
Bekliyorum şakayı. Baya. Bunları saymadık.
Gece yüz kişiyle yapılan otobüs yolculuğuna ne denir?
Ne denir?
Fortnite.
<laughs> Fort'u bir saniye sonra anladım. Oldu o zaman, güzeldi.
Görüşürüz. Arkadaşları için bakkala çakkala gitmeye üşenmeyen oyuncuya ne denir?
Ne denir?
Git al hero.
Çok tatsız ya. Oh. Oh. Bravo Burak.
Sal sal.
Koçum benim.
Romalılar Creed pazarında nasıl pazarlık yapar?
Nasıl pazarlık yapar?
Az az in, az az in diye. Çöl gezegenine düşen Süleyman Demirel ne demiş?
Ne demiş?
Düğün düğündür bugün bugündür. Alalım bu arkadaşı. Her maçta yenilen Çaradenizlu'nun halk oyunu nedir?
Nedir?
Kol basmadı.
Minik tatsızlıklar.
Taze işçiye ustabaşı ne demiş?
Ne demiş?
Şşş, oh.
Zelda'yı açamayan oyuncu ne demiş?
Ne demiş?
Link çalışmıyor. Bravo. Bunlara dayanabilen az çıkar. Çok büyük turist kafilesine ne denir?
Ne denir?
Gran Turismo.
Bu ne? Bu koltuk hiç kazanamayacak mı ya?
Hoş geldin abi, nasılsın?
Kötüyüm.
Hoca şövalye ne demiş?
Hoca şövalye ne demiş? Ne demiş?
Vololo. Vololo. Vololo.
Yok yok geçti tamam.
Vololo.
Geçti geçti çoktan geçti.
Bravo.
Gülmedim.
Gözünü kırpmadan savaşa giren, her oyunda ortalama bin kişinin canını alan o meşhur kahramanın son oyununun ismi nedir?
Nedir abi?
Uncharted: A Thief's End.
Oo.
Güzel. Güzel. Yapacak bir şey yok, biz kalkıyoruz.
Abim görüşürüz. Atreus deniz nasıl deyince Kratos ne demiş?
Ne demiş?
Boy.
Eyvah. Ya. Zaten Atreus da artık. <laughs> Sinirler bozuldu.
Joel neden köprüyü geçememiş?
Neden?
Eli ayağına dolaşmış.
Eli şakası.
Bugün eli şakaları çok yapılacak bence.
Evet, Bugün tam günündeyiz ya.
Ben başlayayım en azından. dedim. Mangal yaparken etleri neden Joel çevirmemiş?
Ya neden?
Eli maşalıymış.
Biliyorum. <laughs> Tabii ki.
Yeter ya.
Of be kardeşim ya.
Hoşçakal. Joel neden ısıtıcıyı yakmış?
Ya neden abi?
Eli ayağı buz kesmiş.
Kaç tane var bunlardan ya?
Buyurun.
Soğuk savaşımızı yaptık. Keyifler yerinde.
Vallahi
Ben çiçek gibiyim var ya, içimde ne kadar, zehir varsa attım ya.
Ne kadar Daha sık gelin vallahi.
Vallahi.
Soğuk savaş bahane gibi.
Hiç yapmıyoruz ya.
Biraz abi, evet.
Hiç yapmıyoruz ya.
Ben dedim ortalığı yakacağım diye arada sen de kaynadın abi, kusura bakma.
Bir şey söyleyeyim mi? Elimize sağlık.
Not again.
Oradan yürüdüm ben bugün vallahi.
Kaybettik değil mi?
Ee, bir e, sevgili kardeşlerimize.
Oh.
Biz de elimiz boş geldik bu arada.
Abi estağfurullah.
Uzatmalara oynuyor değil mi?
Elinin körü de gelirse tamamlanıyor zaten. Başka hiçbir şey kalmadı Türkçe'de.
Aa, keşke onu ben düşünseymişim.
Elinin kiri var.
Elinin körü.
Elinin kiri de.
Ele güne karşı verdi.
Eli, oh. Eli güne. Demek ki hareket yapmayı seviyorsunuz. O zaman kazanan tarafın üçten geriye sayacağım ve bir kazanma hareketi alacağız.
Bence bir el hareketi. Hani
üç,
iki, bir.
Abi harikasınız.
Her şey çalıştık, ona çalışmadık abi biz.
Biz de çok kazanamıyoruz biliyor musunuz? Kazanınca bazen şaşırıyorum ben.
Harikasınız. Ee, biz de o zaman bir kaybetme hareketimizi alırız ya. Siz sayarsanız.
Tabii. Siz ona alışıksınız zaten buyur abi.
Tabii ki. Sayarsanız iyi olur.
üç, iki, bir.
Şipagat yapacaktım az daha, çok gaza geldim bir an. Alışkınsınızdır deyince.
<laughs> Çok geç kaldım.
Bence de baltayı elinize alın.
Baltalı bir şey. Pardon.
Kaybetmeyi iyi karşılamadın galiba belki.
Elini, elinize.
Kaybetmeyi ben evet, bir elim kolum <laughs> elim kolum titredi ama.
Yeter artık.
<laughs>
O zaman elinize sağlık.
Eli, hepimizin eline sağlık.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Eline sağlık.
Ee, böyle bitti mi?
Salı günü tekrar gelin.
<laughs> Hayır ya.
Evet. <laughs>
En baba şakalı e, Soğuk Savaş geri dönüşü oldu. O yüzden çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Süper bölümdü.
Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Tamam bitti mi zaten?
Hadi.
Kapat.
Venom'la oynama, söyledim sana karnıcı zorlama, uğurlar olsun. Venom'la oynama, söyledim sana karnıcı zorlama, uğurlar olsun. Venom'la oynama, söyledim sana karnıcı zorlama, uğurlar olsun.